Çocuklara yaptığımız yardımların hepsi belli. Basın düğmeye. Buyurun, ne diyeceksiniz?
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Açtım.
Valiyle bir görüş, Vali Bey'le bir görüşmemiz oldu. Ama bu içerikte değil. Ve ben durumumuzu ifade ettim. O da mevcut durumu ifade etti. Üstelik sizin söylediğiniz gibi değil. Benim soruma cevap verir misiniz başkanım? Üç tane soru sordum. Bunlara cevap verin. Bu açıklamalar teknik.
Hayır, yürütmeyi durdurma var.
Başkanım bu konular teknik konular. Anlattığınız konular çok kolay. Yönetmelikle meclisten geçecek konular.
Bunun sorumlusu kim? Bir dakika, yani söylemek istemiyorum da kardeşim, tecavüz vakası var ortada.
Size şunu soruyorum ben. Bu çocuk...
Konuşturmayın beni. Gel ben sana belgesini vereyim.
Başkanım.
Neyi seviyorsun?
Dramatik,
Sen çocukları seviyorsun da biz mi sevmiyoruz Allah aşkına?
işin dramatik boyutu.
Çocukları sen düşünüyorsun, ben mi düşünmüyorum?
Başkanım,
Bakın, Büyükşehir Belediye Başkanı herkesin annesi babasıdır burada. Ne aç ne yetim bırakmayız.
başkanım size, başkanım bu işi, bu işi başkanım bakın.
Kanuna uymak istiyoruz. Sizin çıkarttığınız kanuna. Sizin çıkarttığınız kanuna. Eğer diyorsan ki boş ver kanunu, buyur o çocukları sıfır on sekiz yaşında nasıl tutuyorsun Mamak Belediyesi'nde?
Siz konuşun.
Konuk evi yapmadan tutamazsın.
Siz konuşun, ben ifade edeyim, olur mu? Çünkü karşılıklı yakışmıyor.
Tamam, yet- yeter arkadaşlar. Bu konu kapanmıştır.